Türkiye Voleybol Kadınlar ikinci Ligi ikinci grup maçları hız kesmeden devam ediyor. Karşılaşmalar Kanal yirmi altı ekranlarından naklen seyircisiyle buluşuyor. Ligin sekizinci haftasında Tepebaşı Gençlik Kadın Voleybol takımı İnegöl Voleybol takımını Yenikent Şehit Anıl Gül Spor Salonu'nda ağırladı. Karşılaşma saat on beşte başlarken Tepebaşı Gençlik Kadın Voleybol takımı karşılaşmadan üç sıfır galip ayrıldı. Maç sonunda Tepebaşı Gençlik Voleybol takımı antrenörlerinden Özkan Çimenli takımının performansını Kanal yirmi altıya değerlendirdi.
Gelecek için iddialı çalışmaya devam ediyoruz. Tabii bu pandemi herkesi etkilediği gibi bizi de etkiliyor. Antrenman e, tempomuzu da etkiliyor.
Muhakkak.
E, onun haricinde sakatlarımız var. E, Kaptan Zülal'le Ceren sakat. O yüzden e, hı hı.
Ama bir ara oyuna soktunuz ve sonra tekrardan çıkardınız.
Yavaş yavaş ısındırmaya çalışıyoruz. Çünkü ikisinde de e, yaklaşık üç haftadır kullanamıyoruz ikisini de.
Evet.
Ondan dolayı e, orta oyuncumuzu e, pasör çaprazına çektik. Hani böyle e, tabiri caizse şapkadan tav- tavşan çıkartmaya çalışıyoruz.
Yani e, e,
Yani bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz gerçekten.
doğru, doğru.
Elimizdekini en iyi şekilde e, kullan. Ha, çocuklar tabii elinden geleni yapıyorlar.
Gayreti tabii ki yani gösteriyorlar ama
Aynen, hani Şeyma Nur o e, pozisyonda gayet iyi işler e, yapıyor. E, İnşallah daha iyi olacak. Tabii bunlar bizim gücümüze güç katıyor. İddialıyız. E, istiyoruz bu sene gerçekten hani playoff'u istiyoruz ama kolay olmayacak.
tabii ki.
E,
Çünkü çok yani kuvvetli bir gruptasınız. Hani geçen sene de biliyorsunuz hani son maçlarda kaçırdınız ve çok az e, puan farkıyla.
aynen öyle. Aynen, aynen.
Dileyelim bu sene o şansı yakalayın. Yani biz de sizi e, yani playoff'larda da yalnız bırakmamayı düşünüyoruz. <laughs>
İnşallah, inşallah. Yani rakip e, Sivrihisar e, deplasmanda kazandı. Bizim önemli bir rakibimiz de e, Yeşil Bayramiç.
Evet.
Onları üç sıfır yendiler. Tebrik ediyorum sizin nezdinizde Sivrihisar'ı.
Yani sizin için de iyi oldu o sonuç, değil mi?
Bizim için de iyi oldu. E, hani ligin seyri açısından. E, biz kuvvetsiz değiliz, kuvvetliyiz. E, işte dediğimiz eksiklerimizi giderdiğimiz zaman İnşallah istediklerimizi yakalayacağız.
Peki.
Şimdi önümüzdeki hafta e, zor bir e, Gölcük deplasmanı var.
Deplasman mı? Evet. Evet.
Şimdi e, Gölcük, e, aynen Gölcük.
İhsaniye, onlar da hani güçlü bir takım.
E, onlar şu an e, tek mağlubiyeti var.
Evet. O da Sivrihisar'a galiba.
E, Sivrihisar'a karşı bir mağlubiyeti var.
Değil mi? Burada.
E, işte bizim için kolay olmayacak. Tabii ki de hedef üç sıfır, e, üç puanla gidip oradan dönmek. Ondan sonra e, zaten bitmiyor. Arkasından da Nilüfer var. Nilüfer de genç, dinamik bir ekip.
Evet. Evet.
Hani her hafta oynayacağımız takım birbirinden e, zorlu rakipler.
Güçlü rakipler.
Hani bugün biraz açık ara almışız gibi gözüküyor ama e, gördünüz hani ralliler çok uzun sürdü. Rakip gerçekten kuvvetli, dişli bir rakipti.
Evet.
Ha, öldürücü noktalarda işimizi yapabildik. E, tebrik ediyorum hani e, takımımızı.
Peki.